altmış beş yaş üstü on beş Haziran'ı bekleyecek. En riskli grup sayılan ve sayıları yedi buçuk milyona ulaşan altmış beş yaş üstüyle ilgili kısıtlamanın Haziran ayının ortasında ya da sonunda kalkması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Karar vaka sayılarındaki artış ya da azalmaya göre, e, verilebilecek. Seyahat kısıtlamalarının kalkmasının ardından vaka artışı olup olmayacağı gözlendikten sonra altmış beş yaş ve üzeri için uygulanan kısıtlamaların tamamen kalkması gündeme gelecek. Riskli çalışma gruplarından diş hekimleri için de kısıtlamanın Ağustos ayına kadar devam etmesi bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan yönetici kadro ve pozisyonunda bulunanlar hariç altmış yaş ve üzerinde olanlar ile kronik hastalığı bulunanların idari izinli sayılacağı açıklandı. Ağustos ayında planlanan hac ziyaretlerinin ise bu yıl yapılmaması bekleniyor. Suudi Arabistan'ın koronavirüs salgını nedeniyle yasakları devam ettirdiği, bu yasakların seyrine göre yeni kararlar alınabileceği ifade ediliyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı umre ziyaretleri için ise en erken bir Eylül tarihine işaret ediliyor. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.